Evet kıymetli dostlar, bugünkü hikayemiz hem anne babalara hem de evlatlara büyük bir ibret nazarı sunacak inşallah. Dikkatle dinleyelim. Bugünkü hikayemizde Cüreyc'in kıssası var. Cüreyc, İsrailoğullarından abid, zahid, her daim Rabbine karşı kusur etmekten sakınan bir kul idi. Kendisini dünya işlerinden çekmiş, her daim Allah'a ibadet ediyor idi. Ve bunun için mütevazi bir manastır, bir ibadethane yapmış, her daim orada Allah'a ibadet ediyor, zikrediyor, namaz kılıyordu. Yine böyle bir günde annesi Cüreyc'i ziyarete geldi. Kapıdan Cüreyc'e seslendi. O anda nafile namaz kılan Cüreyc annesine cevap vermedi. Acaba namaz kılarken Allah'a olan itaatimi mi devam ettireyim yoksa anneme cevap mı vereyim diye tereddütte kalan Cüreyc ibadetini kesmeden annesine cevap vermeme kararı aldı ve ibadetine devam etti. Annesi bir kez daha geldi, seslendi. Yine Cüreyc ses vermedi. Üçüncüsünde de gelen annesi Cüreyc'e seslendi. Yine Cüreyc nafile ibadetine devam edip annesine cevap vermedi. Bunun neticesinde annesi sinirlendi ve ağzından şu beddua döküldü. Allah'ım, kötü bir kadının fitnesine uğramadan Cüreyc'in canını alma. Ve annenin ağzından çıkan bu söz artık Cüreyc'in ağır imtihanının başlangıcıydı. Aradan biraz zaman geçti. Cüreyc'in bu halinden memnun olmayanlar da vardı tabii ki. Cüreyc'in üstesinden ben gelirim diyen, güzelliğiyle meşhur, iffet ve ahlak noktasında zafiyet içerisinde bir kadın Cüreyc'e iftira attı. Kadın Cüreyc'in yanına gitti ve Cüreyc'le birlikte olmayı teklif etti. Abid, zahid bir kul olan Cüreyc bu teklifi reddetti ve kadını başından defetti. Daha sonra bu kadın gitti, dağda bir çobanla birlikte olup bir çocuk dünyaya getirdi. Ve bu çocuğun babasının Cüreyc olduğunu bütün halka yaydı. Bunun akabinde öfkelenen halk aslında zahid ve abid olduğu ileri sürülen Cüreyc'in ahlaksız biri olduğuna inandı. Gazaba gelerek Cüreyc'in ibadethanesini taşlayarak yıktılar. Cüreyc bu durum üzerine namaz kılmak için müsaade istedi. Ve orada namaz kıldı, çocuğa dokundu. Senin baban kim diye sordu. Kundakta olan çocuk benim babam falanca çobandır dedi ve Allah'ın inayetiyle dile geldi. Daha sonra yaptıklarına pişman olan halk Cüreyc'ten özür dileyerek ona yeniden bir ibadethane, çok daha büyük ve güzelini yapmak için teklifte bulundular. Ama Cüreyc bunu kabul etmedi. Bunun yerine eski ibadethanesi gibi mütevazi bir ibadethane yeniden yapıldı ve Cüreyc'e teslim edildi. Kıymetli dostlar, anne babalar olarak alacağımız bu hikayeden büyük ibretler var. Elbette evlat olarak bakacağımız bir ibret nazarı da var. Öncelikle anne babalar olarak evlatlarımız ne kadar salih olurlarsa olsunlar, bizlerin öfkeyle ağzından çıkacak bir bedduamız yavrularımızın ağır imtihanlarının başlangıcı olabilir. Bu nedenle ağzımızı lanetleme ve beddua sözlerinden temizlemeli, Diğer Müslümanlara olduğu gibi yavrularımıza karşı da beddua etmekten kesinlikle sakınmalıyız. Evlatlar olarak ise ne kadar salih kullar olursak olalım, belki nafile bir ibadet üzerindeyiz, nafile bir ibadete devam halinde bile olsak, anne babamızın meşru isteklerine karşı duyarsız kalamayız. Onların isteklerini yerine getirmek bizlerin evlatlık vazifesidir. Bu münasebetle bizler büyüklerimizi ne kadar sayar, sever ve isteklerini yerine getirirsek, yarın anne baba olduğumuzda aynı sevgi ve muhabbeti göreceğiz evlatlarımızdan. Bu itibarla gerek evlatlar olarak gerek anne babalar olarak her daim ağzımıza düşebilecek beddualardan Rabbimize sığınıp imtihanlarımızın zorlaşmasından ve üzerimize musibetlerin yağıp iftiralara uğramaktan yine Rabbimizin rahmetine, merhametine, hıfzu emanına sığınırız.